Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Altun, matematik öğretmeniyim. Daha önce sizler için kareköklü ifadelerde birinci bölümü anlatmıştım. Şimdi ise sizler için ikinci bölümü anlatacağım. İkinci bölüm konularımız şunlar. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemleri, toplama ve çıkarma işlemleri, kareköklü bir ifade ile çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlar, ondalık ifadelerin karekökü ve gerçek sayılar. Haydi bakalım ilk konumuzdan başlayalım.
Şimdi ikinci bölümle devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemiyle başlayalım. Evet, çarpma ve bölme ile ilgili tanımlar verilmiş. Okuyalım onları. Çarpma işlemi öncelikle. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken karekök önündeki katsayılar kendi aralarında çarpılıp katsayı kısmına yazılır. Evet, bakın karekökün önündeki A ile C'yi çarpıyorum. Ön tarafa yazıyorum. A çarpı C. Karekök içindeki sayılar ise kendi aralarında çarpılır. Bakın burada B ile D kendi aralarına çarpılıp kök içine yazılır. Çarpım sonucunda karekök içinde tam kare sayı varsa karekök dışına yazılır. Yani buradaki işlem yapabilirsiniz diyor. Bölmede ise yine aynı mantık arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde bölme işlemi yapılırken karekök dışındaki katsayılar kendi arasında bölünerek katsayı kısmına yazılır. Yani A ile C'yi bölüyorum, buraya yazıyorum katsayı kısmına. Karekök içindeki sayılar ise yine kendi arasında bölünerek kök içine yazılır. Evet, bu şekilde B ile D'ye bölüyorum. Yani kök içiyle kök içini, kök dışıyla kök dışını çarpıp bölüyorum. Karekök içinde tam kare çarpan varsa karekök dışına çıkartılır. Onu da birinci bölümde gördük zaten. İşte çarpma ve bölmenin genel tanımı bu şekilde. Şimdi de çarpma ve bölmede örneklere bakalım. Evet, ilk örneklerimizi çarpmadan seçtik arkadaşlar. Kural belli arkadaşlar. Kalemim bu sefer mavi olsun. Şimdi kök içi ve kök dışı kendi aralarında çarpılır. Burada 2 ile 7 çarpacağım. 2 çarpı 7. Karekök içinde de 3 ile 5'i çarpacağım. 3 çarpı 5. O halde 2 kere 7 14. Karekök içinde de 3 kere 5 15. Yani 14 kök 15 olacaktır arkadaşlar. İkinci örneğimizde arkadaşlar. Bakın burada kök 3. Bunun katsayısı yok gibi görünüyor. Ama bu tarz sayılarda katsayı gizli 1'dir arkadaşlar. Yani 1 ile 5'i çarpıyorum. 1 ile 5'i ve karekökte de 3 ile 11'i çarpıyorum. Peki 1 ile 5 çarparsam 5 karekök içinde 3 kere 11 33 olur arkadaşlar. Burada da negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı var. Önce eksi 2 ile 6'nın çarpımı var. Sonra karekök içinde 7 ile 5'in çarpımı var. Çarpalım. 2 ile 6'yı çarptığımda 12. Eksi ile artının çarpımı eksi 12. Karekök içinde 7 kere 5 35. Eksi 12 kök 35 olur.
Buradan devam edelim arkadaşlar. Bakın 2 ile 10'u çarpacağım. 2 çarpı 10 karekök içinde de 5 çarpı 2 yapıyorum. 2 ile 10'un çarpımı 20. Karekök içinde 5 ile 2'nin çarpımı da 10. 20 kök 10. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Burada da yine iki tane negatif sayının çarpımı var. Önce negatif katsayıları çarpalım. Eksi 3 ile eksi 7. Bakın eksi 3 çarpı eksi 7 yapıyorum. Bu katsayı olsun. Karekök içinde de 6 ile 13 var. 6 ve 13 yazdım. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı. 3 ile 7'nin çarpımı 21. Artı 21. Karekök içinde de 6 çarpı 13. 6 çarpı 13 nedir arkadaşlar? 78. Artı 21, 21'e eşittir. 21 kök 78 oldu bu sorumuzda. Şimdi gelelim bu soruya. Burada da 5 kök 7'nin katsayısı 5, eksi kök 2'nin katsayısı ise yine gizli birden dolayı eksi 1 olur. O halde önce 5 çarpı eksi 1 yapıyorum. Katsayı olarak kök içinde de arkadaşlar 7 ile 2'nin çarpımını yazıyorum. 5 ile eksi 1'in çarpımı eksi 5 olur. Çünkü negatif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı negatiftir. Karekök içinde de 7 kere 2 14 olur. İşte çarpma bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi de bölme sorularına bakalım. Bölme işleminde de arkadaşlar yine katsayılar kendi aralarında, kök içleri kendi aralarında bölünür. Bakın burada 12'yi 3'e böleceğiz. Bunları rasyonel olarak da yazabiliriz. Ben rasyonel olarak yazınca daha iyi görüyorum. 12 bölü 3 ve kök 20 bölü kök 5 yazıyorum. Böyle yazdığım zaman arkadaşlar olay daha basit oluyor. Ne demek daha basit oluyor? 12'yi 3'e böldüğümde 4 olarak direkt görüyorum ve karekök içinde de 20'yi de 5'e böldüğümde 4 olacaktır. Şimdi tanımda şunu söylemişti bize. Eğer kök içi tam kare bir sayıysa o da dışarı çıkartabilirsiniz diyor. Onu da dışarı çıkarabiliriz. Bu da 4. Karekök 4 nedir? 2'dir. 4 kere 2 8. Yani bu işlemimizin sonucu 8 çıktı arkadaşlar. Evet. Buradan devam edelim şimdi. Yine burada gizli bir katsayımız 1 var. Bu da 8 bölü 1 çarpı kök 56 bölü kök 7 oldu. Peki bu ne demektir? Bu da 8'i 1'e böldüğümde 8. Karekök 56'yı 7'ye böldüğümde de 8. 8 kök 8 çıktı. Burada en sade halini yazabilirsiniz. Çünkü 8 karekök 8 demek 8 2'nin karesi çarpı 2'dir. Yani 4 çarpı 2'dir. Bu 2 dışarı çıkarabiliriz. 8 çarpı 2 kök 2 olur bu da. Bu da 16 karekök 2 olacaktır. En sade hali. Bakın burada da arkadaşlar yine kök 1 ve 1 var burada. 1 bölü 1 yine 1'dir. Yine yazıyorum onu. 1 bölü 1 çarpı karekök 300 Bölü karekök 12. Evet, 312'ye böleceğiz arkadaşlar. 312'ye bölmek için illa kendimizi zorlamaya gerek yok. Bildiğimiz bir bölme işlemi var. 312'ye bölelim. 30'da 12 2 kere var. 2 kere 12 24, kalan 6. 0'da indirdim 60. 60'da 12 5. 5 kere 12 60, kalan 0. Demek ki 312'ye böldüğümde cevap 25 olacaktır. 1 bölü 1 yine 1'dir. Karekök 25 oldu. Karekök 25 5 olarak çıkacağı için bunun cevabı 1 çarpı 5'ten cevap 5 olur arkadaşlar. Evet. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuz da yine katsayısı eksi 45 ve 3 olan. O zaman ne yapıyoruz? Eksi 45 bölü 3 yapıyoruz. Çarpı karekök içinde 14 bölü karekök 2 yapıyoruz. Yani kök içi ve kök dışlarını ayırıyoruz. Burada 45'i 3'e böldüğümde 15. Ama eksi bölü artı olduğu için eksi. Karekök içinde de 14'ü 2'ye böldüğümde karekök 7 olacaktır. İşte bölme işlemi de arkadaşlar bu şekilde olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemlerine geçiyoruz. Toplama ve çıkartma için bilgilerimizi okuyalım. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemi yapılırken karekök içleri aynı olan terim katsayıları toplanır veya çıkarılır. Kareköklü ifadeler ortak karekök olarak aynen yazılır. Evet. Yani şartımız şu arkadaşlar. Toplama ve çıkartmada kök içleri aynı olmak zorundadır ve katsayıları toplayıp kök dışına yazabiliyoruz. Toplama ve çıkarma işlemi yapılırken karekök içindeki sayılar eşit değilse karekök, bunu göreceğiz. Karekök içlerinin eşitlenemediği durumlarda herhangi bir işlem yapılamaz. Bunların ne demek olduğunu diğer sayfamıza geçip örnekleri çözmeye başladığımızda anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, toplama ve çıkartma işlemleri için örneklerimiz karşımızda arkadaşlar. Çözmeye başlayalım. Toplama işleminde dedi ki katsayılar kendi aralarında toplanır. Bu toplamayı yapabilmek için kök içlerinin de aynı olması gerekiyor. Ben bunlara arkadaşlar elma diyorum. Bakın burada 2 tane elma var. Burada da 4 tane elma var. 2 elma ile 4 elmanın toplamı 2 artı 4 ne yapar? 6 elma yapar. İşte elmayı yine buraya yazıyorum. Kök 3. 2 ile 4'ün toplamı 6 kök 3 olur arkadaşlar. Bu işlemin sonucu yani 6 tane elma diyebiliriz. 6 elma.
Bu elma ya da armut mantığından hareket edersek çok rahat bir şekilde birçok soruyu çözebiliyoruz. Bakın burada 10 tane elma, burada 3 tane elma. Ne yapar? 13 elma yapar. Ama bunun matematiksel anlamdaki işlemlerini de şu şekilde yaparız. 10 artı 3 ortak kök 5. Kökler eşit olmadığı zaman yapamıyorum bunu. Bu da 13 karekök 5 yapar. Burada da üçlü bir toplama var arkadaşlar. Olsun. Katsayılarımızı yazalım. Kök 7, kök 7, kök 7 aynı olduğuna göre katsayıları yazabilirim. 2 artı 3 artı kök 7'nin önünde gizli bir tane birimiz var dedik. Bu biri de buraya yazıyorum. Ortak kökümüz ise 7'dir. O halde 2, 3 ve 1'in toplamı ne yapar arkadaşlar? 6 karekök 7 yapar. Bunu da bu şekilde tamamlamış oluruz. Şimdi de arkadaşlar 20 kök 6 ve eksi 5 kök 6 işlemine bakalım. Şimdi burada 20 tane kök 6 var. Burada da 5 tane kök 6 var. Çıkartma işlemi oldu burada. Bu sefer katsayılar çıkarılır. 20 eksi 5 parantezinde ortak kökümüz 6. 20'den 5 çıktığında 15 kök 6 olacaktır. Evet. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Burada hem çıkarma hem toplama var. Yalnız burada kök 2, kök 2 varken kök 50 var bir de. Kök 50'nin en sade halini yazabiliyoruz. Algoritma yardımıyla bunun 5 kök 2 olduğunu biliyorum. Şimdi bu soruyu baştan düzenleyecek olursak 4 kök 2 eksi 5 kök 2 artı 6 kök 2 olur. Bu durumda katsayılarımızı yazabiliriz. 4 eksi 5 artı 6 çarpı karekök 2. 4'ten 5 çıktığında eksi 1. Eksi 1 ile 6'nın toplamı da 5 yapar. 5 karekök 2 olur arkadaşlar. Tam sayılarda toplama ve çıkartma ile ilgili eksikleriniz varsa arkadaşlar geçmiş bilgilerinizi tekrarlayabilirsiniz. Burada da direkt iki köküm farklı. Hemen yapmam gereken şey şu. 600'ün algoritmasını almak. 2'ye böldüm 300. 2'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. Sonra 3'e bölüyorum 25. Sonra bir daha 5'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. Bakın bu 5 grup oluşturur. Şu 2 2 grup oluşturur. Yalnız şu 2 ve 3 içeride kalır. Yani şunu söyleyebiliriz. Karekök 600 sayısı, karekök 600 sayısı aslında şuna eşittir. 2'ler dışarı çıkar. Şu 5 de dışarı çıkar. 2 kere 5 10. 10 kök 6 demektir. Evet, zaten 10 içeriye 100 olarak girer. Dolayısıyla 10 kök 6 olur. Yani 2 kök 600 yerine 2 çarpı 10 kök 6 yazabiliriz. Evet. Peki gelelim 150'ye. 150'nin de algoritmasını alıyorum. 2'ye böldüm 75.
<clears throat> Sonra 3'e bölüyorum 25. Sonra 5'e bölüyorum 5. 5'e bölüyorum 1. Burada 5 dışarı çıkacaktır arkadaşlar. Bu da 5 karekök 2 ile 3 içeride kalacağı için 5 karekök 6 oldu. İşte bu da 5 kök 6 oldu. Şimdi bu köklü ifadelerde kök içleri aynı oldu. Kök içleri aynı olduğuna göre çıkarma işlemi yapabilirim. 2 kere 10 20 eksi 5 karekök 6. Bu da eşittir arkadaşlar. 20'den 5 çıktığında 15 karekök 6 olacaktır. Evet, bu işlemimizin cevabı 15 karekök 6 olur. Bu şekilde çözebiliriz. Evet, toplama ve çıkarma işlemimiz de bu kadar arkadaşlar. Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlarla devam ediyoruz. Evet, A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A kök B şeklindeki bir sayı içinde kök B olan bir çarpan ile çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Yani kök yok olur demektir. Mesela A kök B'yi kök B ile çarptığımız zaman kök içinde B kare oluşur. Çünkü kök içi kök içi ile çarpılırdı. Ve buradaki kare karekökü yok ettiğinde B olarak dışarı çıkacaktır ve cevap A çarpı B olacaktır. Yani kök yok oldu. Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlar bulunurken karekökünün içinin tam kare sayı olacak şekilde çarpanlar seçilmelidir. Yani ben bu sayıyı ne ile çarparsam sonuç bir tam kare olur. İşte bunu örnek üzerinden görelim. Karekök 45. 45'i kaçla çarparsam bir tam kare olur dediğim zaman 45 tek tek denemeye kalkışsanız çok zaman alacaktır. O yüzden hemen algoritmasını alıyorum 45'in. Yöntemi bu arkadaşlar. 3'e bölünür 15. Tekrardan 3'e bölünür 5. Bunu da 5'e bölerim 1. Yani karekök 45 sayısı eşittir. Bu 3 dışarı çıkacaktır grup oluşturduğu için. 3 kök 5 olacaktır. İşte A kök B çarpı kök B yapıyorduk ya. İşte burası B'ye denk gelir arkadaşlar. Bizim B sayımız kök 45 ise bakın nasıl oluyor bu? 3 kök 5 ile kök 5'i çarparsam bu ne olur? 3 kök 25 olur. 5 ile 5'in çarpımı 25'tir. Bu durumda 25 de dışarıya 5 olarak çıkacaktır. Bu da 3 çarpı 5 olur ve cevap 15 olur. Bakın görüldüğü üzere kök yok oldu. O zaman kök 45 sayısını kimle çarparsam doğal sayı olur dediğim zaman cevabımız B eşittir karekök 5 olacaktır. Bu bizim cevabımız olacaktır. Evet, şimdi devam edelim buradan.
Bu sayfamızda 3 tane doğal sayı yapan çarpanlarla ilgili sorumuz var. Birincisi rasyonel bir sayı. Sayısının paydasını doğal sayı yapmak için hangi sayı ile genişletmemiz gerekiyor? Genişletme neydi? Pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak. İşte burada sayı yazıyorum. 5 bölü karekök 2. Ben bunu doğal sayı yapmak istiyorum. O zaman kendisiyle yani kök 2 ile çarparım. Kök b dediğimiz şey burada arkadaşlar. Çarpalım. Hem 5'i kök 2 ile çarpıyorum. Hem de kök 2'yi kök 2 ile çarpıyorum. Bu durumda yukarıda 5 karekök 2 olur. Aşağıda ise kök 2 kök 2 ile çarpılabildiği için kök 4 olur. Peki 5 kök 2'yi aynen yazıyorum. Ama kök 4 sayısı 2'nin karesi olduğu için 2'nin karesi olduğu için kare kare kökünü yok edecektir ve 2 olarak çıkacaktır. İşte bakın paydayı doğal sayı yaptık. Bu bir doğal sayı arkadaşlar. Bu kadar güzel. Aslında zevkli bir konu. İlgi çekici. Devam edelim. Kök 12 sayısının hangi sayı ile çarpıldığında sonucun bir doğal sayı olacağını bulalım. Kök 12 sayısını. İstesem bunu direkt 3 ile çarpsam kök 3 ile 36 olur. Aynı şekilde kök 12 ile çarpsam kök 144 olur. Bir sürü çarpanı var. Ama biz bir tanesini bulsak diğerleri zaten kendiliğinden ortaya çıkıyor. Şimdi kök 12 sayısının algoritmasına bakalım. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bu da karekök 12 sayısının 2'nin karesi çarpı 3 olduğunu ve şu 2'nin dışarı çıkacağını, 2 kök 3 olabileceğini gördük. 2 kök 3. İşte bunu A kök B dediğimizde burası kök B olur arkadaşlar. İşte bunu biz kimle çarpabiliriz? 2 kök 3 ile kök 3'e çarparsam 2 karekök 3 ile 3'ün çarpımı 9 olur. 9 da dışarıya 3 olarak çıkacağı için 2 çarpı 3 eşittir 6 oldu. Bakın bir doğal sayı oldu. O zaman bizim aradığımız doğal sayı yapması için aradığımız çarpan B kök 3 olur arkadaşlar. Buradaki B sayısı karekök 3 olur. Kök 84 sayısını hangi sayı ile çarpıldığında sonucun bir doğal sayı olacağını bulalım. Yine 84'ün algoritmasını alıyorum arkadaşlar. 2'ye böldüm 42. Tekrardan 2'ye böldüm 21. 3'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Bu da karekök 84 sayısının 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 olduğunu gösterir karekök içinde. 2 dışarı çıkabilir. 2 karekök 3 çarpı 7 olur. Tamam. Bu da 2 karekök 21 olur. İşte aradığımız en sade hali bu. Bakın ben 2 kök 21'i 21 kök 21 ile çarparsam ne olur? İzleyelim. 2 karekök içinde 21'in karesi olmaz mı? Evet. 21'in karekökünü yok eder. Ne oldu? 2 çarpı 21 eşittir 42 olur. İşte sonuç bir doğal sayı oldu. Sonuç bir doğal sayı olduğuna göre benim aradığım sayı karekök 21 olacaktır. Onu da buraya b yine olarak yazarsak b eşittir karekök 21 olabilir. İşte benim aradığım sayı bu arkadaşlar. Bu şekilde doğal sayı yapan çarpanları bulabiliyoruz. Biz buna eşleniği diyoruz. Eşleniği ile çarpma diyoruz. Bu şekilde devam ederek inşa edebilirsiniz konuyu arkadaşlar. Evet. Ondalık ifadelerin karekökü. Şimdi de bu başlığımıza devam ediyoruz. Bilgi. Karekök içindeki ondalık gösterimler rasyonel sayıya çevrildikten sonra pay ve paydanın ayrı ayrı karekökleri alınarak sonuç bulunur. Peki karekök 1,44 ifadesinin değerini bulalım. İlk örneğimiz bu. Diyor ki kareköklü ifade önce rasyonel ifadeye dönüştürülür diyor. Dönüştürelim. 1,44 demek 144 bölü 100 demektir. Neden 100? Çünkü virgülün sağında 2 basamak var. 144 bölü 100. Sonra ayrı ayrı kökleri alınabilir diyor. Yani 144 bölü karekök 100 yapabilirim. İşte karekök 144 12'nin karesi olduğu için 12 olarak çıkacaktır. 100 ise 10'un karesi olduğu için 12 bölü 10 olacaktır sonucumuz. Burada 1,2'dir. Yani 1,44 sayısı karekök ifadesi kime eşittir arkadaşlar? 1,2'ye eşittir. Bu şekilde olayları çözebiliyoruz. İlk örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondalık ifadelerin kareköklerini bulacağız beraber. Şimdi kalemimizi aldık arkadaşlar. Başlayalım. Karekök 1,21 arkadaşlar 121 bölü 100 olarak yazılır. Bu da 121 11 olarak çıkacaktır. Ve 100 ise 10 olarak çıkacaktır. 11 bölü 10 ifadesi 1,1'e eşittir. Evet. Devam edelim. Bir toplama işlemi var. Toplama işlemi olması önemlidir arkadaşlar. 16 bölü 100'ün karekökü artı 49 bölü 100'ün karekökü diyoruz. Peki 16'nın karekökü 4'tür. 100 ise 10 olarak çıkacaktır. Burada da 7 bölü 10 olarak çıkacaktır. Ve sonucumuz 11 bölü 10. Yani yine 1,1 çıktı. 4 ile 7'nin toplamı 11. Burada bir çarpma işlemi var. Bu sefer de 144 bölü 100 var. Çarpı karekök içinde 4 bölü 100 var.
Eşittir. 144 12 olarak çıkar. 12 bölü 10 çarpı 2 bölü 10 4 2 olarak çıkacaktır. Bu da 24 bölü 100 yapar. 2 ile 12'nin çarpımı 24, 10 ile 10'un çarpımı da 100. Cevap 0,24 olacaktır. Burada da arkadaşlar 1,69 var. Bu 169 bölü 100'ün karekökü artı karekök içinde 225 bölü 100 eksi karekök içinde 81 bölü 100. Evet. Bu işlemlerin sonucu 169 13 bölü 10 artı 15 bölü 10 eksi 9 bölü 10 olarak çıkar bunlar. Burada da 13 ile 15'in toplamı 28 bölü 10 eksi 9 bölü 10 yapıyorum. Buradan da ne yapar arkadaşlar? 19 bölü 10 yani 1,9. Şimdi daha büyük basamaklara bakalım. Bakın burada bu sayımız 36 bölü 36 bölü bakın 10.000 eksi bu da 1 bölü karekök içinde 1, 2, 3, 4 sıfırlı 10.000. Bu şekilde olduğu zaman 36'nın 6 olarak çıktığını biliyorum. Peki 10.000 hangi ifadenin karesidir? 100'ün karesi olduğu için bu sefer 100 olarak çıkacaktır. 1'in karekökü yine 1'dir. 10.000'in karekökü de yine 100'dür. Ne olur arkadaşlar? 6'dan 1 çıktığı zaman 5 bölü 100 yani 0,05 olacaktır. Evet. Biraz daha geliştirilmiş bir soruya bakalım. Şimdi 625 karekök içinde 625 bölü 100 artı karekök içinde 225 bölü 100 bölü karekök içinde 16 bölü 100. Bunların hepsinin değerlerini biliyorum. 625 25 olarak çıkar. Payda 10 artı 15 bölü 10 bölü 16 bölü 10'dan ne olarak çıkar arkadaşlar? 4 bölü 10 olarak çıkar. Buradan da 25 ile 15'in toplamı 40 bölü 10 olur. 40 bölü 10 bölü 4 bölü 10. Bu da cevabı ne olarak gösterir arkadaşlar? 10 10'u götürür. 40'ı da 4'e böldüğümüz zaman cevap 10 olacaktır. Evet. İşte ondalık ifadelerin kareköklerinin sonuçları ve üzerinde yaptığımız işlemler bunlar arkadaşlar.
Köklü ifadelerle ilgili son konumuz gerçek sayılar konusu arkadaşlar. Bu gerçek sayılar konusu arkadaşlar basit. Sadece çizgi var. Arada bir çizgi var. Bu çizgiyi çok iyi anladığımız zaman gerçek sayıları çok rahat bir şekilde anlayacağız. Gerçek sayılar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar. Rasyonel sayıları biz daha önce gördük. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır ve Q ile gösterilir. İrrasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde yazılamayan, yani ir demek zaten rasyonel olmayan olumsuzluk eki. Rasyonel olmayan demektir. Ve bunlar da Q üssü ile gösterilir. Bazı kaynaklarda I ile de gösterilebiliyor. Şimdi irrasyonel sayıları bildiğimiz zaman geriye kalanların hepsinin rasyonel olduğunu söyleyebiliriz. Pi sayısı bir irrasyoneldir. Çünkü 3,14 nokta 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 gidiyor. Ve bu nokta nokta giderken de çok düzensiz olduğu için, bilmediğimiz için ve sonsuza kadar gittiği için pi sayısı irrasyoneldir ve A bölü B şeklinde yazılamaz. Şimdi virgülün sağındaki sayıları sonsuz ve düzensiz olan ondalık sayılar. Bu ne demektir? Bir örnek yazalım. Mesela 6,7, 2, 4, 5, 1, 4, nokta nokta nokta. Bakın bir düzen yok. Rastgele yazdım ve sonsuza kadar da gidiyor. Hem düzensiz hem de sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla bu bir irrasyonel sayıdır. Sonucu doğal sayı olmayan kareköklü ifadeler. Bunun örneği de şudur arkadaşlar. Yine bir örnek diye açarsak. Mesela karekök 8. Bu bir tam kare sayı değildir ve 2 kök 2'ye eşittir. İşte bu kök 2 sayısı da A bölü B şeklinde yazılamadığı için rasyonel bir ifade değildir, irrasyoneldir. İşte bu sayıların dışında bütün sayılar rasyoneldir. Hangi bütün sayılardan bahsediyorum? Tabii ki de sayma sayıları. Sayma sayıları 1, 2, 3 nokta nokta giden sayılardır. Doğal sayılar 0 dahil 0, 1, 2 nokta nokta giden sayılar. Tam sayıların içinde hem negatif hem pozitifler hepsi rasyonel sayılar arkadaşlar. Sonucu doğal sayı olan kareköklü sayılar. Evet, mesela kök 4 bir doğal sayıdır. Kök 16 bir doğal sayıdır. Çünkü bunlar tam kare sayılardır. Yani kök içi tam kare olan karekökler. Virgülün sağındaki sayıları belli ve sonlu olan ondalık sayılar. Evet. Örneğin mesela yazıyorum 6,75. Bakın bu bitmiş. 6,75'i rasyonel olarak 675 bölü 100 olarak yazabilirim. Bakın A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Ve devirli ondalık sayılar. Devirli ondalık sayılarda da mesela 1,2 devirli sayısı dediği zaman ben bunu şu şekilde yazıyorum. 12 eksi 1 bölü 9. Yani 11 bölü 9. Bakın ne oldu? 11 bölü 9 ifadesi bir rasyonel sayı oldu. Bir A bölü B şeklinde yazılabildi. Dolayısıyla biz bunlara rasyonel sayılar diyoruz.
Ancak buradaki sayıların tamamının da gerçek olduğunu biliyoruz. Çünkü gerçek sayılar rasyonelleri de içine alıyor, irrasyonelleri de içine alıyor. İşte bu sayıların tamamı gerçek sayılardır ve gerçek sayılar kendi aralarında da ikiye ayrılır. Rasyonel ve irrasyonel. Karekök ifadelerle anlatacağımız bu kadar arkadaşlar.